Ve şimdi Next Kanky HD uydu alıcısının içinden çıkanlar bir adet adaptör çıkıyor. Şöyle. Şöyle. Anlatımsı çıkıyor. Şöyle küçük boy bir HDMI kablosu çıkıyor. Çok küçük. Hemen arkasına bağlamanız gerekiyor. Aynı şekilde bu internet için ve ön kumanda oynatıcısı çıkıyor. Bunun arkasına ben şimdi yapıştırıcıyla sabitleyeceğim. Şunu da arkasına aynı şekilde sabitleme aparatı koymuşlar. Şunu da sabitleyeceğiz. Televizyonun arkasına oynamayacak artık. Şöyle. Bunu şu şekilde takıyoruz. Şimdi kurulumunu yaptıktan sonra da aynı şekilde şöyle ittiriyoruz. Bunu televizyonun arkasına monte edeceğiz. Şuralara şu şekilde internet bağlantısı için. Bu internet bağlanmayı da göstereceğim birazdan. Şu şekilde. Şimdi ben bunların parçalarını birleştireyim. Size geri kalanını göstereyim. Kumandayı birleştirmeyi gösterdim zaten videomda. Şimdi internete de bağlanmayı göstereceğim. Şimdi yapışkanını da şu şekilde açıyoruz. Bunu televizyonun arkasına sabitleyeceğiz. Hiç oynama yapmayacak artık. Şöyle. Tamam, sıkıntı olmayacak hiç. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Next Kanky HD uydu alıcı aldım ve kumandaları birleştireceğim. Tek kumandaya düşüreceğim. Şimdi şu şekilde açma kapama tuşuna 5 saniye basılı tutuyoruz. Daha sonra şu şekilde kırmızı ışık yanıyor. Bunu sabitlemek için yeşil ışığa şu şekilde basıyoruz. Işık sabitlendi. Ses açmaya basıyoruz. Ses açmaya basıyoruz. Ses kapama. Ses kapama. Kanal değiştirme. Kanal değiştirme. Kanal değiştirme. Kanal değiştirme. Daha sonra Source'ye basıyoruz. Aynı şekilde kumandanın source'sine basıyoruz. OK'ye basıyoruz. OK'ye basıyoruz. Ve en sonunda da kapatıyoruz. Şimdi deneme yapacağız. Şimdi deneme yapıyoruz. Açıyoruz. Televizyonu ayrı açıyoruz. Buradan da uyduyu açıyoruz. Evet, açıldı şimdi. Kanal. Şimdi şu şekilde menü bölümüne geliyorsunuz. Ağ ayarları diyorsunuz. Ağ ayarlarından aramaya basıyorsunuz. Bütün Wi-Fi'ler burada çıkıyor. Daha sonra kendi Wi-Fi'nizi şifresini giriyorsunuz ve onaylıyorsunuz. Daha sonra da şimdi böyle şifre bölümümüze geldiği zaman ZXL bizim şifremizi yazıyoruz. Daha sonra da şu şekilde kaydet diyoruz. Ve internetimiz ZXL olarak bağlanıyor. Sonra da burada YouTube bölümünden işte trendler, müzikler bu şekilde çıkıyor zaten. Neye bağlanmak istiyorsanız. Komedi. YouTube'da olan her şey çıkıyor burada. Yana doğru kaydırarak izleyebilirsiniz.